Je pense que je vais pas avoir de difficultés à m'adapter parce que j'ai déjà joué avec mon équipe nationale du Ghana. Donc je me suis adapté à mon pays. Donc je pense que ce ne sera pas une difficulté pour moi.
Öncelikle teşekkür ediyorum sizlere davetinizden dolayı. Bana göre bir zorluk yaşamayacağım burada olduğum süre zarfında. Çünkü milli takımda da aynı şekilde oynayan bir futbolcuyum. Dolayısıyla bir problem yaşayacağım, adaptasyon konusunda bir sıkıntı yaşayacağımı zannetmiyorum.
En tout cas, je suis venu ici pour faire ce genre de prestations. J'ai parlé avec le coach, il connaît mes qualités. Donc pour moi, le plus important, c'est de montrer mes qualités. Il voulait un leader, donc j'en fais partie. Il veut quelqu'un avec un fort caractère également. Je suis quelqu'un comme ça. Donc en tout cas, j'ai hâte de montrer mes qualités à l'équipe.
Ben buraya performansımı göstermek için geldim. Zaten öncesinde de hocamızla konuşmuştuk ve onun da benim kalitemi bildiğini düşünüyorum. Söylemiş olduğum gibi Fenerbahçe'ye gelme amacım burada takımıma yardımcı olmak, kalitemi göstermek, liderlik edebilmek ve güçlü karakterimi takımın menfaati için kullanabilmek. Dolayısıyla bu performansımı, başarımı burada da sürdürmek istiyorum.
Non, je pense que ce ne sera pas une difficulté parce que j'ai déjà joué en 4 avec mon équipe, ma sélection nationale. J'ai déjà joué à 4 dans mon ancien club, avant Strasbourg. Et je peux m'adapter aussi à 3. Donc j'ai toutes les qualités pour m'adapter à n'importe quel système.
Zor olacağını zannetmiyorum çünkü milli takımda Gana'da da dörtlü sistemde oynuyordum. Aynı şekilde Strasbourg'da da bu sistemde oynuyordum. Üçlü veya dörtlü ben her formasyonda, her dizilişte oynayacak kaliteye sahip olduğumu düşünüyorum.
Quand j'ai joué à 3, j'ai joué beaucoup dans l'axe. Donc la position préférentielle, c'était de l'axe quand je jouais à 3 défenseurs. Et quand je joue à 4, j'ai joué beaucoup à gauche. Alors je suis un droitier, mais je peux m'adapter également à droite.
Üçlü formasyonda oynadığımızda daha çok merkezde oynayan bir futbolcuydum. Burada daha çok oynadım ama dörtlü sistemle oynadığımızda daha çok sol stoper olarak oynamıştım ama sağ stoperde oynayacak olsam benim için bir problem oluşmayacaktır.
Après, chacun a sa vision des choses. Il y a des coachs qui préfèrent les grands défenseurs. Mais moi, on va dire ma qualité, une de mes qualités, c'est être bon dans le duel aérien. Parce qu'on peut regarder les stats. L'année dernière, j'ai pris beaucoup de ballons aériens. Et aussi, je peux être rapide et je peux faire des bonnes couvertures. Donc, c'est l'avantage d'être moins grand parce qu'on est plus dynamique.
Evet, elbette ki herkesin bir futbol görüşü vardır. Defans oyuncularına bakış şekli vardır. Ben kalitemi saha içerisinde gösterebileceğime inanıyorum. Son oynadığım maçlara zaten bakacak olursanız çok fazla da hava topu kazanan bir oyuncu olduğumu da görmüş olacaksınız. Aynı zamanda sizin de ifade ettiğiniz gibi hızlı, süratli bir oyuncuyum ve kademeye hızlı bir şekilde girebilen bir oyuncuyum. Dolayısıyla daha dinamik bir oyuncu olduğumu söyleyebilirim.
Ouais, je sais que Stephen Appiah a joué ici et c'est devenu une idole. Ici, André Ayew est passé par là, j'ai pu parler avec lui avant de venir. Voilà, il m'a donné des bons conseils. Donc c'est aussi, ça a facilité mon choix pour venir. Mais j'espère faire partie aussi des Ghanéens qui marqueront l'histoire de Fenerbahçe.
Evet, söylemiş olduğunuz gibi Stephen Appiah daha önce burada oynamıştı ve idol bir oyuncu ve burada idolleşti. Buraya gelmeden önce Andre Ayew'la da bir görüşme fırsatım olmuştu. O da burasıyla alakalı bana çok güzel şeyler söyledi ve benim seçimim konusunda, seçmem konusunda, Fenerbahçe'ye gelişim konusunda düşüncelerimi daha da aydınlattı ve benim buraya gelişimi kolaylaştırdı onun söyledikleri. Ben de burada bir Ganalı oyuncu olarak fark yaratan bir oyuncu olmak istiyorum Fenerbahçe tarihinde.
Je connais pas le championnat encore, donc je sais pas comment les arbitres sont. Mais en tout cas, je vais pas changer mon jeu. Je suis un joueur agressif, bon, dans le bon sens du terme. Faut pas faire des fautes bêtes. Mais voilà, ça fait partie également de mes qualités. Après l'année dernière, j'ai pris qu'un seul carton rouge à la avant-dernière journée. Donc je suis pas connu pour prendre beaucoup de cartons jaunes, de rouge. Par contre, c'est vrai que je fais pas beaucoup de fautes, mais quand je fais des fautes, en général, je prends des cartons jaunes. Donc je sais qu'il faut que je m'améliore sur ça, mais j'aurai le temps de m'adapter au championnat.
Evet, şu an itibariyle ligi, Türkiye Süper Ligi'ni çok fazla tanımıyorum. Dolayısıyla hakemler hakkında bir yorum yapmak benim için doğru olmaz ama ben agresif bir oyuncuyum. Topa özellikle agresif olan bir oyuncuyum ve defansif olarak defansif kalitemi göstermekten yanayım her zaman. Bunu ortaya koymaya çalışıyorum ve çok fazla kırmızı kart gören bir futbolcu değilim. Çok fazla faul yapan bir oyuncu değilim. Evet, agresifim ama faul yaptığımda da genelde sarı kartla cezalandırılıyorum. Kendi yönümü de bu noktada geliştirmem gerekiyor. Ama ben öyle zannediyorum ki lige en hızlı bir şekilde adapte olacağım maçlar başladığında.
J'ai parlé avec beaucoup de joueurs avant, comme André Ayew, Michy Batshuayi, et je sais que Moussa Sow est passé par là, c'était également une idole. Et moi, ce qui m'a vraiment fait venir ici, c'est les projets sportifs, c'est l'ambition du club. Ça fait très longtemps qu'ils n'ont pas été champions, et moi, je voulais vraiment vivre ça avec eux. Je connais également l'ambiance du stade, parce qu'ils ont joué contre Rennes l'année dernière, et j'ai vu qu'il y avait une ambiance incroyable, et je recherchais également ça. Donc c'est pour toutes ces raisons que je suis venu.
Daha önce de ifade ettiğim Gibi buraya gelmeden önce çok fazla oyuncuyla konuşma fırsatım oldu. Michy Batshuayi, Ayew ve aynı şekilde Sow, o da buranın idollerinden bir tanesi. Onlarla konuştuktan sonra da gerçekten pozitif şeyler düşündüm. Aynı zamanda Fenerbahçe'nin sunmuş olduğu sportif proje de beni çok fazla mutlu etti. Şampiyonluk isteği, buradaki azim, buradaki istek ve aynı zamanda stadın ambiyansı. Hatırlarsınız geçen sene oynanan Rennes maçında çok büyük bir atmosfer vardı. Çok coşkulu bir atmosfer vardı statta. Bu da benim için etken olan konulardan bir tanesi bir takıma giderken ve bu ambiyans beni çok etkilemişti. Dolayısıyla bu saydığım sebepler benim Fenerbahçe'ye gelmem konusunda etkili oldu.